İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam, kâinata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir. İman, insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür, insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Dua bir ubudiyettir. Ubudiyet ise semeratı uhreviyedir. Dünyevi maksatlarsa o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar gayeleri değil. Dua bir sırr-ı ubudiyettir. Ubudiyetse halisen livechillah olmalı. Yalnız aczini izhar edip dua ile ona iltica etmeli. Rububiyetine karışmamalı. Tedbiri ona bırakmalı. Hikmetine itimat etmeli. Rahmetini ittiham etmemeli.